Yılın en başarılı prodüksiyon şirketi ile Mahir Çoban.
Estağfurullah, tamam, hoş geldiniz. Mikrofonu şöyle size uzatalım. Temsilen de bir şöyle bir ödül.
Çok teşekkür ediyorum. Biz genellikle kamera arkasında olmaya alışığız. Kamera önünde çok böyle konuşmayı becerebilen biri değilim. O yüzden kopya çekeceğim. Saygıdeğer konuklar, Mahir Çoban ailesi olarak büyük bir gurur ve heyecanla yılın başarılı fotoğraf ve prodüksiyon şirketi ödülünü kutlamak için buradayız. Bu ödül bizi ulusal camiada bir adım daha ileriye taşımıştır. Bu başarıyı elde etmemizdeki en büyük katkıyı sağlayan değerli çalışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Mahir Çoban Fotoğraf ve Prodüksiyon Şirketi olarak sadece Şanlıurfa ve Türkiye'de değil, dünyanın birçok bölgesinde, birçok ülkesinde hizmet vermenin haklı gururunu taşıyoruz. Hepinize beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Bir fotoğraf alalım.